Herkese selamlar. Bugün yine sert bir videoyla karşınızdayım. Çünkü insanda ne asap bırakıyorlar <laughs> ne başka bir şey. Geçen hafta Fenerbahçe ve Galatasaray kulüplerinin yaptığı açıklamalar üzerinde iki kulübü de alaycı ve ağır bir dille eleştirmiştim. Sağ olsun Fenerbahçe Başkan Vekili Erol Bilecik, Ümraniyespor maçından sonra yaptığı açıklamayla yeni bir pas attı. Kulüpler Birliği David Eleri'ye görüntü gönderecekmiş efendim. Türk futbolunu kalkındıracak Kulüpler Birliği. Öte yandan Türkiye Kupası kurası çekimi herhalde yayıncı kuruluşta bir bayram havasıyla çekildi. Medyadaki kardeşlerime de söyleyecek birkaç şeyim var. Ayrıca Antalyaspor Fenerbahçe Galatasaray Antalyaspor maçında sayılan ve iptal edilen goller üzerinden Mehmet Büyükekşi'ye sesleneceğim. Herkes birbirine hakaret ederken ben yine çözümün bir parçası olmaya çalışacağım. Kanala abone olun. Lütfen eleştiri, öneri ve tavsiyelerinizi yazın. Beğenilerinizi de eleştirilerinizi de esirgemeyin. Şimdi geçen hafta Dursun Özbek dedi ki haklıydı, 25 bin kişiye ceza verilmişti. Çıkıp konuşmak zorunda hissetti taraftarına karşı ama bir tane maddi hata yaptı, bir de çok kötü bir şey söyledi. Galatasaray'ın büyüklüğünden korkuyorlar. Kim korkuyor? Federasyon korkuyor. Karşımızdaki bu ahlaksız zihniyeti yıkacağız. Adaleti kendimiz getireceğiz dedi. Ahlaksız zihniyet kim? Türkiye Futbol Federasyonu. Orada kim var? Başkan Galatasaray üyesi, başkan yardımcısı var Galatasaray üyesi, Tahkim Kurulu Başkanı Galatasaray üyesi. Şimdi Tahkim Kurulu Başkanı'nın oğlunu da Dursun Özbek üye yapmış. Fenerbahçe cevap verdi. Nasıl bir aşağılama? Haksız kazancı kendine ilke edinmiş kulüp işte. Yeni terimlerin kazanılmasına vesile olan kulübe cevabımızdır. Dursun Özbek demiyorlar, Erden Timur demiyorlar, Galatasaray demiyorlar ama onlar bu algı yönetimiyle haksız kazanç peşindeler diyor. Ne diyor? Galatasaray hırsızlık yapmaya çalışıyor diyor. Türkiye Futbol Federasyonu talimat çıkarttı. Dedi ki sahadaki personeli, hakemi, maçtan önce, maçtan sonra rakip camiaları, başkanlara, hakaret edenlere 200 bin lirayla 600 bin lira para cezası vereceğiz. İnternet aracılığıyla yapılırsa bir 200 bin, bir 600 bin daha. Erol Bilecik dün çıktı. Bekliyorum bakalım bu paraların tahsil edilip edilmediğinin takipçisiyim. Ceza verilip verilmediğinin takipçisiyim. Ceza vermediğiniz bu her kötü söze onay veriyorsunuz demektir Türkiye Futbol Federasyonu. Erol Bilecik Ümraniye maçını kazanmış. Çıkmış diyor ki hakem maçın başından itibaren ince ince bizi doğradı. Yarın bir açıklama yapacağız. Cincon diyen Galatasaray'a Erol Bilecik İnce ince hakemin kendisini doğradığından şikayet etti. İnce ince doğramış, ne yapmış? Ümraniye'nin golünü iptal etmiş. Doğru bir kararla. Yardımcının hatalı ofsaytla cezalandırdığı Fenerbahçe golünü VAR desteğiyle vermiş. Ne yapmış ya? Bitigen'in belki de sezon boyu yönettiği en iyi maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe'nin yöneticisinin ruh hali o kadar kötü ki son dakikada atılan golle kazanılan maçtan sonra çıktığı, söylediği ilk söz ince ince doğradı hakem bizi ama biz yine de kazanmayı bildik. Uğur abi, Uğur Dündar diyor ki ya hakem çok acayipti. Recep Uçar'a sarıldı, öptü falan. Ya hakemler maçtan önce tüm teknik direktörlere gidip artık tokalaşıyorlar. Ne var bunda? Bunu olay haline getiriyorsunuz ya. Adam iyi maç yönetti. Fenerbahçe yönetimi hakem üzerinden algıya başladı. Bugün açıklama yapacaklarmış. Muhtemelen ben bu videoyu çekerken Selahattin Baki ve Erol Bilecik de çekiyor ama dinlemek bile istemedim. Çünkü Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Dün ne söyledilerse benzerini söyleyecekler. Hamasetle ne kadar mağdur olduklarını, Galatasaray'ın ne kadar avantajlı olduğunu falan filan masal anlatacaklar. Türk futboluna hiçbir katkısı olmayan konuşmalar yapacaklar. Federasyonu takip ediyorum. Öte yandan meslektaşlarıma da seslenmek istiyorum. Fenerbahçe pozisyonu ile ilgili olarak, gol pozisyonu ile ilgili olarak işte faul vardı efendim de faulü vermedi. Federasyon Fener'i yüzdürmeye çalışıyor diyorlar lan. Ne alakası var? Yok işte yani, seyredin bir sakin sakin. Ve ya bu reyting getiriyordur belki ama böyle reytinge ihtiyacınız yok. Pozisyonu değerlendirin. Şey pozisyonu gri pozisyon bence. Batshuayi'nin pozisyonu. Ama işte süper slow motion'da çekti dağıldı diye gözüküyor ve verilir ona faul. Bunun üzerinden yapmayın. Hakemleri de perişan ediyorsunuz. Yani hangi kulübün hangi sporcusu olursa olsun onore edin. Dün TRT'yi seyrettim, bayıldım. Çünkü ağızları dolu dolu onlar söylediler. Ümraniyespor'un santraforu Umut Nayır'ın benden çıktı demesini, Batshuayi'nin Onur kırmızı kart görürken gösterme gösterme demesini hakeme yücelttiler. Bize bunlar lazım. Bize bu yöneticiler lazım değil. Bize bu futbolcular gibi insanlar lazım. Adil, soğukkanlı, dürüst, nalıncı keseri gibi kendine yontmayan ve bize Formaların renkleri ne olursa olsun pozisyonlara doğru yorumlar yapan yorumcular lazım. Manipülasyon yapmayan yorumcular lazım. Fenerbahçe Antalyaspor'dan gol yediği zaman yardımcı hakem offside bayrağını kaldırmış ve doğru bir kararla, üstelik sahadaki hakem Antalyaspor'un golünü iptal etmişti. Gol nizamiydi. Niye o gol iptal edildi? Fenerbahçe'yi uçuruyorlar dediler. Antalyaspor'un golünde offside'ı niye vermiyorsun dediler. Birader, o da offside değildi, bu da offside değildi. Bu golü niye vermediler biliyor musunuz? Çünkü Mehmet Büyükekşi ve ekibi beni hiç umursamıyor. Normaldir. Kulüp başkanları da umursamıyor. Normaldir. Ama Sivas maçından başlayarak pek çok müsabakada gördük ki VAR odasında yardımcı hakem olmayışının cezasını çekiyoruz. FIFA Dünya Kupası'nda yardımcı hakemleri odada oturturken Türkiye Futbol Federasyonu VAR odasına ömrünü yardımcı hakemle geçirmiş FIFA kokartlı hakemlerimizi koymuyor. Hakemlerimizi offside'ları, pasif offside'ları çözmekte zorlanıyor. Çoğu zaman rezil oluyor. Kardeşim, sosyal bilgiler öğretmenine matematik dersi verdiremezsin. Herkesin bir uzmanlık alanı var. O VAR odasına FIFA kokartlı, kokartı olmasın çok deneyimli yardımcı hakemleri koyun artık. Bitti. Yorumcu kardeşlerim, siz de çok reyting alıyorsunuz kulüp haklarını savunarak ama lütfen yapmayın. Pozisyonu değerlendirin. Kulüpler Birliği'nin rezalet kararı. David Elleray diye bir adam geldi Türk futboluna fayda üretsin diye 150 bine yakın, 120 bin, 150 bin pound parayı aldı gitti. Ne yaptı bilen yok. Bir rapor yazmış. Şimdi efendim Türkiye Kulüpler Birliği maçlardan seçtiği görüntüleri belli bir süre içinde David Elleray'e gönderecekmiş. Belli süre içinde talepte bulunmazlarsa <laughs> hakkı yanacakmış. David Elleray de diyecekmiş ki o offside, bu değil. Orada penaltı vermesi lazımdı, burada vermemesi lazımdı. Bu ne rezillik aga ya. Türkiye'de 1000 tane bu değerlendirimi yapacak kaliteli hakem var. Sistemi düzeltmek için elinizden geleni yapın da bu nedir ya, bu ne rezillik. 1000 tane MHK başkanı var, 50 tane FIFA kokartlı hakem var, Cüneyt Çakır var. Dünya Kupası finali yönetmiş, Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş. Neyse işte bir müthiş olağanüstü bir kariyer. Siz niye elin adamlarına para yağdırmakta yarışıyorsunuz? Ayıp değil mi bu ya? Niye Türk insanına saygı göstermiyorsunuz? Vallahi yabancı başkan gelsin, billahi yabancı başkan gelsin. Bu nedir ya?
Türk futbolunun marka değerini yükseltmeye çalışan Kulüpler Birliği Türk hakemlerinin kararını, MHK'nın atamalarını David Elleray'e sorarak Türk futboluna çağ atlatacak. 1000 tane sorun var, görüntüleri David Elleray'e gönderiyorlar. Şimdi gelelim yayıncı kuruluşa. Dünyanın en rezil Türkiye Kupası statüsü bizde. Güçsüz takım, güçlü takımın sahasına giderek tek maç eliminasyon oynuyor. Ne güzel değil mi? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon hep onlara gelsinler, gelsinler, gelsinler. Küçükler elensinler, elensinler, elensinler. Reytingler gelsin, reytingler gelsin. Anam bir kura çekildi bugün. Yayıncı kuruluşta bayram olmuştur. Galatasaray, Fener, Trabzon hiç birbiriyle eşleşmedi. Lan ne enteresan değil mi? Ne enteresan. Üstelik yine tek maç eliminasyon. Kısmet olur da bu taraftar sayısı çok olan camiaların takımları yarı finale çıkarsa tadından yenmez. Orada artık orası da belli. Mümkün mertebe zirveye çıkacak takımları da belli etmişler. Orada da iki maç gelsin reyting. Sonra Türk futbolunu geliştirelim. Türk futbolunu geliştirmek istiyorsanız bu büyük kulüpleri Anadolu'ya göndereceksiniz. Tek maç eliminasyonsa bir gitsinler de orada oynasınlar. Gergin gergin. Öyle yama var mı? Türk futbolu hiç hile olmadığı için burada da hile olduğunu aklımıza getiremeyiz değil mi? Ama geliyor işte insanın aklına. Kimsesi olmayanları ezin, ezin, ezin. Böyle büyük Erol Bilecik gibi, Erden Timur gibi, Ali Koç gibi, Dursun Özbek gibi yöneticileri olanları yüceltin. Hep onlar kazansın. Beşiktaş kazansın, Trabzon kazansın, Fener kazansın, Galatasaray kazansın. Açın önlerini, açın. Hem de siz kazanın. Win-win. Yazıklar olsun. Çok yoruluyorum, çok üzülüyorum. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'na buradan sesleniyorum. Çıkarttığınız kararların takipçisi olun. O rezil bir karar çıkarttı Türkiye Futbol Federasyonu kulüp başkanlarının talebiyle. Kulüp başkanları küfür, hakaret, makaret falan ederlerse, küfür etmezler de işte hakaret ederlerse, rakiplere aşağılarlarsa, hakemlere söylenirlerse disiplin kurulundan aldıkları ceza parayı nakit ödemeleri halinde 200 bin lira ile 600 bin lira arası cezalar gelecek. Bana kalsa hep üst sınırdan veririm 600-600. Parayı peşin ödedikleri zaman gene gidecekler, gene aynı şeyi yapacaklar.
Kime ceza veriyorsunuz, kime ceza vermiyorsunuz takipçisiyim. Ceza vermediğiniz her rakibe hakaret, hakeme hakaret, federasyona hakaret ve aşağılama sözünü onaylıyorsunuz demektir. Hiç değilse paraya çevirerek yok sayacağınız sözleri cezalandırın da ulan orada da gerçekten adil davranan insanlar var diyelim. Ve Mehmet Büyükekşi konuşmayı çok seviyor. Kurullar elbette Ali Koç'a da, Dursun Özbek'e de, Erol Bilecik'e de, Galatasaray'a da, Fenerbahçe'ye de cezayı verecektir ama ya çıkın bir anlatın. Ahlaksız ittifak kim diye Dursun Özbek'e yazılı bir gönderin. Deyin ki sorun. Sayın Dursun Özbek, ahlaksız ittifak diyerek kastettiğiniz insanlar kimlerdir? Erol Bilecik'e sorun. İnce ince doğrayıp ne yaptı? Siz sevinmeyi bilmez misiniz? Rakibi kutlamayı bilmez misiniz? Galip geldiğiniz bir maçtan sonra aleyhinize sonuçlanmış hiçbir kararı olmayan hakemi niye hedef haline getirdiniz? Cincon Erol Bilecik'in ona vereceği bir cevabı vardır. Yani neticede Fenerbahçe'de Kulüpler Birliği üyesi, Kulüpler Birliği Başkanı da Ali Koç, hakemlerin verdiği kararı David Ellery'e inceletiyorlar. Türkiye'de pozisyonları değerlendirebilecek kalitede deneyimli uluslararası hakem yokmuş gibi. Yazıklar olsun. Türk insanına bu saygısızlığı yapan insanların da altyapılarından çocuk yetiştirip takımlarında oynamasını falan bekletmeyin. Bunlar yabancı hayranı. Bunlar hazır tüketmeye alışık zengin insanlar. Ve bana da burada deli saçması konuşturuyorlar. Ama konuşmaya devam edeceğim. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.